Selamlar herkese, yine ben. Bugün dünkü videomda söz vermiş olduğum gibi sizlere Savaş Cebeci ve Kaan Kazgan arasındaki tüm olayları detaylı bir şekilde anlatacağım. Baştan sona kadar bu kavga neden başladı? Devamında ne oldu? Sonuçları ne oldu? Kim haklı? Kim haksız? Kavgada gerçekten bir haksızlık var mıydı yoksa yok muydu? Silah olayı nedir? Bütün bunlardan bu videoda objektif bir şekilde bahsedeceğim. Herhangi bir şekilde taraf tutmayacağıma emin olabilirsiniz. Olayın başlangıcına gelecek olursak, her şey Savaş Cebeci'nin seneler önce yapmış olduğu bu konuşmasıyla başladı.
Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun. Çünkü fiziksel bir fark var arkadaşlar arada.
Daha sonrasında yeni yeni yapmış olduğu bu konuşması da gündem olmuştu.
Kalıbın çok önemi var. Tabii ki kalıplısındır. Hiç kavga etmeyi bilmiyorsundur. Ama yine de yani hıyar değilsen, mal değilsen kalkıp 70 kilo bir kickboksçudan dayak yemezsin. Böyle bir dünya yok.
Bunun ardından 72 kiloluk Kaan Kazgan ile YouTube'da bir röportaj yapılıyor ve kendisine Savaş Cebeci hakkında ne düşündüğü soruluyor. Kaan Kazgan ise buna şöyle cevap veriyor.
Savaş Cebeci'nin 70 kilo birinden şampiyon olursa olsun yine de dayak yemem lafını nasıl cevaplayacak Kaan Kazgan?
Boş bir yorum. Çünkü bu aslında şöyle bir şey. Yani bunu tecrübe etmemiş bir insan bunu söyleyebilir. Savaş Bey sadece şunu söyleyebilirim. Salonumuzun yeri belli. İsterse ben de onun yanına gidebilirim. Kendi kamera arkamla birlikte ona güzel bir YouTube videosuyla birlikte istediği her saniye içerisinde onu nakavt ederek bunu videolayabiliriz.
Ardından işler baya bir kızışmaya başlıyor ve ikili arasında bir kavga başlıyor. Bir Savaş Cebeci story atıyor, bir Kaan Kazgan story atıyor, bir Savaş Cebeci hadi sen neredesin diyor, bir Kaan Kazgan geliyorum adres ver falan diyor. Birazcık da bu storylere bakalım.
Savaş Cebeci. Herhangi bir lokasyona adres ver, bana saat ver, oradayım.
Ben buradayım. Tuzla Marina'da. Bütün kardeşlerim burada. Evet, herkes burada. Şey şarkısını biliyor musunuz? Neredesin Cani? Söyleyin. 1, 2, 3. Cidden neredesin Cani? Bekliyoruz.
Tabii ki bunlar storylerin tamamı değildi, yani bir sürü story atıldı. Ben sadece olayı anlamanızı istiyorum. Bu olay 2-3 hafta boyunca bu şekilde sürüyor. Ve insanlar da herhangi bir kavga olmayınca artık bir tarafın R yaptığını söylemeye başlıyorlar. Bazıları ise Kaan Kazgan'ı prim yapmakla suçluyor. Ve dürüst olmak gerekirse ben bu kavganın gerçekleşeceğine ihtimal bile vermiyordum ki gerçekleşse bile profesyonel bir şey olur diye bekliyordum. Ama böyle olması kanıtlanması açısından bir tık daha iyi olmuş olabilir. Ama her neyse, Savaş Cebeci en sonunda Kaan Kazgan'a adresini veriyor. Ve şöyle bir story paylaşıyor.
Bu benim bu konuyla ilgili son videomdur. Her gün Tuzla'da Reborn'da antrenman yaptığımı söyledim. Her gün de video attım. Bugün de geldim. Sen yine yoksun. Adres ver, konum ver diyorsun. Adres ve konum veriyorum, yine gelmiyorsun. Artık seni kale almıyorum. Bu konu benim için tamamen kapanmıştır. Bu konuyla ilgili son videomdur.
Yakında İtalya'ya gidiyorum gezmeye. Bir hafta sonra buradayım. Buralardayım yani. Biz hep buradayız. <laughs>
Kaan Kazgan ise bunun üzerine
Neredesin videolarının karşılığı gelecek, beklesin.
diyor ve yola çıkıyor. Bu arada Kaan Kazgan'ın şöyle bir iddiası da var. Kendisinin söylediğine göre Savaş Cebeci'nin hocası ikisini barıştırmaya falan da çalışmış fakat Kaan Kazgan bunu kabul etmemiş. Çünkü barışsalardı eğer ki gerçekten bu olay primmiş gibi gözükecekti. Bu bir iddia bu arada, bilginiz olsun, Savaş Cebeci bu iddiayı doğrulamadı. Her neyse, herkesin beklediği o büyük gün en sonunda geliyor. Dün akşam saatlerinde yani saat 7 civarında Savaş Cebeci ve Kaan Kazgan kavgası başlıyor. Kendisinin Instagram'a yüklediği videoya bakınca Kaan gerçekten de sanki habersiz dalmış gibi gözüküyor. Bu yüzden de sosyal medyanın bir kesimi kendisini bayağı bir linçliyor. Ancak daha sonrasında farklı videolar da ortaya çıkıyor. Ve bu videoları izlediğimiz zaman görüyoruz ki Kaan Savaş Cebeci'ye en az 50 kere hadi başla, hadi başlayalım, gardını al, hazırlıklı ol, sonra hazırlıksız saldırdı deme gibisinden cümleler kullanmış. Gelin bir de o kısımları izleyelim.
Lan götoş gel buraya gel. Gel lan yanıma gel. Amına koyduğumun çocuğu gel.
Hadi gel.
Gel yanıma gel.
Hadi hadi. Konuşmayacağız seninle hadi.
Çekmeyeceğiz.
Ne hadi?
Karışmayın, kimse de karışma.
Hadi gel. Arkadaşlar geri çıksın herkes.
Geri çıkın, geri çıkın. Abi siz de çıkın. Geri çıkın.
Gel. Gel. Gel.
Adaletli bir dövüş olsun.
Hadi.
Madem öyle.
Bir dakika, bir dakika, stop, bir dakika. Biri birini tuttuğunda, biri elini dokunduğunda bitti.
Aşağı bırak İskender. Aşağı ringi boşaltsana. Hayır.
Hayır, hayır, dokunduğunda bitti.
Aşağı ringi. Gel aşağı.
Hadi, hadi. Hadi.
Amına koyduğum.
Hadi ben başlayacağım şimdi, sonra başladı falan deme hadi.
Aşağı gel. Aşağı gel.
Hadi.
Aşağı ringe gel. Aşağı ringe.
Hadi. Al gardını.
İskender in aşağı.
Hadi abi ne aşağı hadi.
İn aşağı lan. Aşağı ringe in.
Hadi hadi.
Ringe in.
Hadi.
Aşağı ringe in. İskender ringe in.
Ben başlıyorum. İskender hayır.
Tamam hayır.
Ringe in.
Hayır.
Boşaltsana.
Salon işleri değil.
İskender hocam.
İskender lan
Dolu. İşleri değil.
İskender hocam.
millet çekiyor.
Ya hadi lan. Hadi.
Sen kendin yap abi.
Hadi.
Aşağı in oğlum.
Hadi İskender hadi.
Millet çekiyor aşağı in.
Bak üzerime girer vururum bak gelişine.
Ya vurursun.
Hadi gel başlayalım.
Kırarım kolunu bacağını ama.
Hadi başla.
Ve burada fark etmişsinizdir ki Savaş Cebeci Kaan'ın annesine 2 kere küfür ediyor. Dövüş başladığında ise 2 kere daha küfür ediyor. Yani toplamda 4 kere annesine küfür etmiş oluyor. Kaan'ın burada kullandığı tek argo sayılabilecek kelime ise lan. Bunun daha üstü yok. Burada şey de diyebilirsiniz bu arada, Savaş Cebeci kendisini ringe çağırmış fakat Kaan gitmemiş. Hayır, böyle bir durum da yok çünkü Savaş Cebeci'nin orada dövüşmek istemesinin tek sebebi bu durumun kameralara yansımamasını sağlamak. Yani bana soracak olursanız eğer kendisi rezil olmak istemedi. Ama rezil olmak istemiyorsan da böyle bir dövüşü kabul etmeyecektin. Ben kendisiyle dövüşemem, birazcık büyük konuşmuşum demek bu kadar zor olmamalıydı. Ki Savaş Cebeci böyle söyleseydi eğer ki bu olay zaten kapanacaktı. Neyse, malum videoyu zaten izlediniz. Kaan Kazgan Savaş Cebeci'yi bayağı bir dövüyor. Kaşını falan patlatıyor, ağzını yüzünü dağıtıyor tabiri caizse. Habersiz saldırma konusunda birazcık daha yorum yapacak olursam şunları söyleyebilirim. Burada Savaş Cebeci hazırlıksız yakalanmış, biraz daha hazırlanabilirdi gibi bir yorum yapabilirsiniz. Ancak Kaan Kazgan habersiz saldırmış yorumları bana göre doğru değil. Çünkü dediğim gibi adam 50 kere hadi başla, al gardını falan demiş. Yani bu adamın daha ne yapması gerekiyor? Yani Savaş Cebeci evet hazırlıksız yakalanmış, bu doğru. Ama bu yine kendisinin hatası, yani Kaan Kazgan'ın burada bir hatası veya bir suçu yok. Ama Savaş Cebeci bunu zaten reddetmemiş. Ve kavga sonrasında şöyle bir açıklama yapmış.
Arkadaşlar Kaan Tuzla'ya geldi. Maç yaptık. Beni yendi. Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum. Beni yendiği için kendisini tebrik ediyorum. Delikanlıca bir maç oldu. Beni yendi. Helal olsun. Maç bu. Delikanlıca bir maç oldu. Yenmek de var, yenilmek de var. Kaşımda biraz açılma var. Durum bundan ibaret. Bu mevzu da böyle kapandı. Herkese bol şans.
Bence yapabileceği en iyi açıklama zaten buydu. Çünkü habersiz saldırdı, şöyle oldu, böyle oldu deseydi eğer ki kimse onu takmayacaktı. Herkes olayın öncesini ve sonrasını gördü sonuçta ve habersiz saldırma gibi bir şeyin olmadığını hepimiz gördük. Savaş Cebeci'nin açıklamasının samimiyetsiz olduğunu söyleyenler de var bu arada. Ki birazcık da haklılar çünkü kavgadayken kendisinin annesine 4 kere küfür etmişti Savaş Cebeci. Kavgadan sonra da böyle rahat bir açıklama yapması birazcık şüphe uyandırıcı. Ama elbette dayak yemiş olduğu için onun vermiş olduğu bir akıllanma da vardır. Yani bunu da hesap edecek olursak eğer ki gayet normal bir açıklama. Bu arada sosyal medyada dönen şöyle bir görüntü de vardı. Kaan'la Savaş Cebeci yerdeyken Kaan Savaş Cebeci'nin kafasının altındaki taşları temizliyormuş sözde. Ama Kaan Jahrein'le beraber yapmış olduğu yayında bunu bu amaçla yapmadığını, Savaş Cebeci o taşları almasın diye o taşları temizlediğini söyledi. Yine de bence gayet mantıklı bir hareket. Lisansı iptal olur mu kısmına gelecek olursak da bunun kendisine çok büyük bir sorun yaratmayacağını söyledi. Ve evet, özetleyecek olursak hepsi bu kadar. 70 kilo bir adamın da 120 kilo bir insanı bal gibi dövebileceğini buradan görmüş olduk. Ama benim üzüldüğüm bir nokta daha var, o da şu. 50 yaşındaki bir adamı o halde görmek beni bayağı derinden yaraladı. Dürüst olmak gerekirse kendisine çok fazla sempati duymam. Son zamanlarda yapmış olduğu şeylerden dolayı birazcık soğumuştum. Ama hiç fark etmez. 50 yaşındaki birini o durumda görmek beni bayağı bir üzdü. Ama yapacak bir şey yok yani. Dürüst olmak gerekirse kendi etti, kendi buldu. Kimse Savaş Cebeci'yi buna zorlamadı. Yani olay bundan ibaret. Benim bu konu hakkında daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Siz de konuyla alakalı son bir kez daha görüşlerinizi belirtirsiniz ve olayı burada kapatırız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.